Merhaba. Bugün hepimizin, özellikle de çocuklu ailelerin çok iyi bildiği bir konuya dalıyoruz. Sabır. Daha doğrusu sabırsızlık. Her şeyin bir tuşla, anında olduğu bir dünyada çocuğumuza beklemeyi öğretmek. Hmm, bu mümkün mü? Gelin bu işin sırlarına birlikte bakalım. Hemen şimdi istiyorum ya da o meşhur araba yolculuğu sorusu, geldik mi? Bu sesler size de tanıdık geliyor, değil mi? Bazen çocuğunuzun sabırsızlığı karşısında ne yapacağınızı bilemediğiniz anlar oluyordur. Yalnız değilsiniz, inanın. Düşünsenize, her şeye anında ulaştığımız bir çağda yaşıyoruz. Onlar için beklemek gerçekten de çok soyut ve zor bir kavram ve bu aslında çok normal. Ama işte işin en güzel tarafı da bu. Sabır, doğuştan gelen bir karakter özelliği falan değil. Yani benim çocuğum sabırsız diye bir şey yok. Sabır, aynı bisiklete binmeyi öğrenmek gibi adım adım geliştirilebilen bir beceri. Yani aslında bu bir sorun değil. Çocuğumuza hayatı boyunca kullanacağım müthiş bir hediye verme fırsatı. Peki bu beceriyi öğretmeye nereden başlayacağız? Tabii ki kendimizden. İlk ve en önemli adım biziz. Yani anne babalar. Çünkü biliyorsunuz, çocuklar bizim ne söylediğimizden çok ne yaptığımıza bakarlar. Bizim olaylar karşısındaki tavrımız onlar için en büyük ders aslında. Buna bekleme dili diyoruz. Çok basit ama acayip etkili bir yöntem. Mesela markette kasada upuzun bir kuyruk var. O an söylenmek yerine durumu sesli olarak normalleştirin. Şöyle deyin. Evet, şimdi kasada bekliyoruz. Birazcık sürecek gibi görünüyor ama olsun, sakince bekleyebiliriz. Bu küçücük cümle var ya, çocuğunuza beklemenin dünyanın sonu olmadığını, hayatın doğal bir parçası olduğunu gösteriyor. Ya da diyelim ki dört gözle beklediğiniz bir kargo gecikti. Kendi hayal kırıklığınızı çocuğa yansıtmak yerine durumu bir fırsata çevirin. Aa, paketimiz biraz gecikmiş. Demek ki biraz daha bekleyeceğiz. E o zaman ne yapalım? Bu boş vaktimizde gel seninle bir kule yapalım. İşte bu tavır, beklenmedik durumlar karşısında esnek olmayı ve çözüm üretmeyi öğretiyor. Yani kısacası ilk stratejimiz üç basit adımdan oluşuyor. Birincisi, bekleme anlarını sesli olarak ifade edip normalleştirin. İkincisi, planlar değiştiğinde sakin kalın, çözüm odaklı olun. Ve üçüncüsü, her istediğini anında önüne koymayarak ona küçük bekleme anları hediye edin. Evet, hediye edin. Tamam, biz örnek oluyoruz. Harika. Peki bu bekleme denilen soyut şeyi çocuklar için nasıl daha somut, daha anlaşılır, hatta belki de eğlenceli hale getirebiliriz? İşte geldik ikinci stratejimize. Şimdi bir çocuk için biraz bekle ne demek ya da az sonra hiçbir şey ifade etmiyor, hatta sonsuzluk gibi geliyor olabilir. Çünkü onların zaman algısı bizden bambaşka. Ama işin içine şöyle basit bir mutfak zamanlayıcısı girdiğinde işte o zaman soyut olan bekleyiş birden somut bir şeye dönüşüyor. O rakamların geri sayımını görmek belirsizliği yok ediyor ve çocuğa bir kontrol hissi veriyor.
İşte bu cümle neredeyse sihirli bir formül gibi. Neden mi? Çünkü hem çok net bir sınır çiziyorsunuz, hem de o sürenin sonunda tüm ilginizin onda olacağına dair sağlam bir söz veriyorsunuz. Bu durum çocuğun size olan güvenini o kadar artırıyor ki ve beklemeyi tahmin edilebilir, katlanılabilir bir hale getiriyor. E bir de işin en keyifli kısmı var tabii. Sabrı oyunla öğretmek. Mesela kutu oyunları. Monopoli'de zar atmak için sıranı beklemek ya da bir Lego setini yaparken doğru parçayı sabırla aramak veya bir yapboz. Bunların hepsi aslında hedefe ulaşmak için sürecin kendisinin ve beklemenin ne kadar önemli olduğunu öğreten minik hayat dersleri gibi. Geldik üçüncü ve bence en derindeki stratejimize. Şimdi meselenin kalbine iniyoruz. Yani sabırsızlığın arkasında yatan o büyük, karmaşık duyguya odaklanacağız. Çünkü olay çoğu zaman beklemek değil, beklerken ne hissettiğimizdir. Çocuklar sabırsızlandığında aslında yaşadıkları duygunun adı çoğu zaman hayal kırıklığı. İstediği şeyin o anda olmaması, kontrolü dışında bir durumla karşılaşması. Onun küçük dünyası için bu gerçekten çok büyük ve anlaması zor bir his. İşte bu noktada yapabileceğimiz en güçlü şey o duyguya bir isim vermek. Sadece dönüp şu an çok sabırsızsın, anlıyorum, bu hissettiğin şeyin adı hayal kırıklığı demek bile çocuğun içindeki o fırtınayı dindirmeye başlıyor. Çünkü adını koyabildiği bir şeyi yönetmesi daha kolaydır. Unutmayın, bir duyguyu adlandırmak, onu yönetmenin ilk adımı. Ondan sonra da peki bu hisle ne yapabiliriz diye sorarak ona yol gösterebiliriz. Harika. O zaman şöyle bir toparlayalım mı? Tüm bu konuştuklarımızdan sonra bu sabır yolculuğunda cebimizde olması gereken üç anahtar neymiş bir bakalım. İşte sizin sabır araç setiniz. bir. En iyi öğretmen sizsiniz. Önce kendiniz sabrı yaşayın, model olun. iki. Az sonra gibi belirsiz lafları bırakın, zamanlayıcı gibi somut araçlarla beklemeyi görünür kılın. Ve üç. O zor anlarda sabırsızlığın altındaki asıl duyguya, yani hayal kırıklığına isim koyun ve ona duygularını anlaması için rehberlik edin. Ve bitirirken sizi şöyle bir düşünceyle bırakayım. Peki ya sabrı öğretmek sadece anlık bir davranışı düzeltmekten çok daha fazlasıysa? Ya bu aslında çocuğunuzun eline hayatın kaçınılmaz hayal kırıklıklarıyla başa çıkabilmesi, duygularını anlayabilmesi ve hedeflerine ulaşmak için sebat edebilmesi için sihirli bir pusula vermekse? Bana sorarsanız bu ona verebileceğimiz en değerli, en kalıcı armağanlardan biri.
Herkese merhaba. Bugünkü konumuz belki de ebeveynliğin en zorlu alanlarından biri. Çocuklarımıza sabrı nasıl öğretebiliriz? Bunun için hazırladığımız pratik araç setini hep birlikte inceleyeceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım.
Bu soruyu gördüğünüzde içinizden kocaman bir evet geçtiğine eminim. Yalnız değilsiniz. Düşünsenize, her şeyin anında olduğu, bir tıkla önümüze geldiği bir dünyada yaşıyoruz. E böyle bir dünyada bir çocuğa bekle demenin, beklemenin değerini öğretmenin ne kadar zor olduğunu tahmin edebiliyorum. Ama imkansız değil. Peki bu mücadeleyi nasıl kazanırız? Gelin bakalım. Önce sorunun kökenine inelim. Yani sabretmek neden bu kadar zorlaştı? Aslında cevap basit: dijital dünya. Anında yüklenen oyunlar, saniyeler içinde kaydırılan videolar. Çocuklarımızın beyni sürekli olarak anlık tatminle besleniyor. Bu durumda sabır kasının gelişmesini ister istemez engelliyor. Tamam, sorunu anladık. Şimdi çözümlere geçelim ve araç setimizin ilk bölümünü açalım. Kriz anı yönetimi. Yani çocuğunuzun o hemen şimdi istiyorum dediği, beklemekte zorlandığı kritik anlarda ne yapabiliriz? Bakın, sihirli soru bu. Emir vermek yerine hadi bakalım, beklerken kendini daha iyi hissetmek için ne yapabilirsin diye sormak bütün dinamiği değiştiriyor. Bu soruyla kontrolü ona veriyorsunuz. Kendi duygularını yönetmesi için ona bir güç alanı açıyorsunuz. Bu atacağımız ilk ve belki de en önemli adım. Peki o soruyu sorduk. Ne gibi seçenekler sunabiliriz? İşte size birkaç basit ama acayip etkili yöntem. Mesela balon nefesi. Hadi karnını kocaman bir balon gibi şişir, şimdi yavaşça söndür demek anında sakinleşmesine yardım eder. Ya da dikkatini başka bir yere yöneltmek. Mesela ona kadar saymak, en sevdiği kitaba bakmak veya bir şeyler karalamak. O kriz anını bir anda yaratıcı bir ana dönüştürebilirsiniz. Ve işte geldik en can alıcı noktaya. Lütfen buraya dikkat. Ödüllendirdiğiniz şey beklemenin sonucu, yani istediğini elde etmesi olmamalı. Ödüllendirmeniz gereken şey bekleme sürecindeki çabası. Bu cümledeki gibi çabanı gördüm ve takdir ediyorum mesajı vermek doğru davranışı inanılmaz güçlendirir ve çocuğunuza görülüyorum, anlaşılıyorum hissini verir. Tamam, anlık krizleri yönetmeyi öğrendik. Şimdi vites büyütüyoruz ve odağımızı çok daha önemli, uzun vadeli bir beceriye çeviriyoruz. Gecikmeli tatmin, yani daha büyük bir ödül için anlık bir hevesten vazgeçebilme becerisi. Bu klasik kurabiye deneyi aslında harika bir başlangıç noktası. Bakın ne kadar somut. Şimdi istersen bir kurabiye alabilirsin ama on dakika beklersen iki tane alırsın. Bu basit karşılaştırma sabrın soyut bir kavram olmadığını, tam tersine somut, hatta matematiksel bir faydası olduğunu çocuğunuzun zihnine kazır. Beklemek daha fazlasını kazanmaktır. İşte size süper pratik bir yöntem daha, istek kutusu. Çocuğunuz o an alamayacağınız bir şey istediğinde hayır demek yerine şunu diyorsunuz. Harika bir fikir. Hadi bunu istek kutumuz için çizelim yazalım. Bakın, isteğini reddetmiyorsunuz, sadece erteliyorsunuz. İsteği yok sayılmıyor, sadece doğru zaman için bir kenara konuluyor. Bu, dürtü kontrolü için müthiş bir egzersiz. Sabrın ne kadar değerli olduğunu somutlaştırmanın bir başka harika yolu da doğası gereği zaman alan projeler yapmaktır.
Mesela bir tohum ekmek. O tohumun filizlenmesini, büyümesini, çiçek açmasını izlemek, işte bu süreç çocuğunuza beklemenin sadece katlanılması gereken sıkıcı bir şey değil, aynı zamanda sonunda harika sonuçlar doğuran sihirli bir süreç olduğunu yaşayarak öğretir. Ve şimdi geldik günümüzün en büyük meydan okumasına, teknoloji. Yani sabrı öğretmeye çalışırken belki de en büyük rakibimiz olan dijital dünyayla nasıl başa çıkacağız? Durumu aslında tek bir cümleyle özetleyebiliriz. Dijital dünyanın bize, çocuklarımıza en büyük ihracatı maalesef sabırsızlık. Anında açılan uygulamalar, saniyelik videolar, hiç bitmeyen akışlar. Bütün bunlar beynimizi sabırsız olmak üzere aktif olarak eğitiyor. Stratejimizin ilk adımı da bu gerçeğin farkında olmak. İşte bu karşılaştırma her şeyi anlatıyor. Çocuğumuzun zamanını neyle geçirdiğine gerçekten dikkat etmeliyiz. Soldaki hızlı aktiviteler dikkat süresini sürekli törpülerken, sağdaki yavaş aktiviteler, yani bir yapboz, bir kitap, bir enstrüman, bunlar odaklanma ve sabır kaslarını adeta bir spor salonundaymış gibi güçlendirir. Bizim görevimiz dengeyi yavaş aktiviteler lehine kurmak. Peki nasıl yapacağız? İşte size üç adımlık net bir plan. Teknolojiye savaş açmak yerine onu akıllıca yönetin. Net kurallar koyun, sınırları belirleyin. Ve en önemlisi, teknolojinin yerine geçebilecek kadar çekici, eğlenceli, çevrim dışı alternatifler sunun. Kilit nokta tam olarak bu. Bütün bu anlattıklarımızı toparlayacak olursak, aklımızda kalması gereken en temel fikir şu. Sabır, bazılarında olup bazılarında olmayan, doğuştan gelen pasif bir özellik değil. Hayır, sabır tıpkı bir kas gibi pratik yaptıkça, çalıştıkça gelişen aktif bir beceridir. İşte bugünkü analizimizin temel stratejileri bunlar. Kriz anını yönet, beklemenin faydasını göster, uzun vadeli projeler yap ve dijital dünyayı kontrol et. Ama unutmayın, tüm bu stratejileri besleyen en önemli şey ne biliyor musunuz? Sizin rol modeli olmanız. Sizin sabrınız çocuğunuzun en büyük ve en etkili öğretmenidir. Ve sizi bu son soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Bir düşünün, çocuğunuza sabrı öğretmek aslında sadece o anki bir ağlama krizini dindirmekten çok daha fazlası. Bu ona daha iyi odaklanma becerisi, daha sağlam ilişkiler kurma yeteneği ve en önemlisi hayattaki hedeflerine ulaşmak için gereken azmi vermektir. Kısacası ona başarılı ve mutlu bir geleceğin anahtarını hediye etmektir.